Güneşin, Jüpiter'in etkisini fazlasıyla hissedeceğimiz önümüzdeki süreçler bizleri bekliyor arkadaşlar. Bu iki gezegenin bizlerin hayatına dahil edeceği enerjiyle birlikte şanslı olduğunuz yerleri biraz daha iyi bir şekilde fark ederseniz, bilinçli olduğunuz, manipüle edebileceğiniz yerleri, aynı zamanda yeni eğitime başlamak istediğiniz, kendi ilgi alanlarınızı gördüğünüz ve gözlemlediğiniz yerleri fark ederseniz bu kusursuz akışla birlikte çok güzel şeyler yapabileceğinizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda Güneş'in orada yüksek bilinciyle birlikte görmediğiniz, şimdiye kadar fark etmediğiniz kişilerin aslında önümüzdeki günlerde yaklaşık bunu birkaç aylık süre zarfına da yayabiliriz. Farklı konularda bizlere destek olabileceğini, ikili ilişki noktasında olabilir, para konularında olabilir, işle ilgili, kariyerle ilgili, acaba bu olur mu dediğiniz her neresi varsa her biriyle ilgili insanlarla tanışabileceğiniz ve buna fırsatlar yaratabileceğiniz güzel günler bizleri bekliyor. Hafta sonuna giriyoruz, bol bol sosyalleşiyoruz.